Sinem Hanım anneniz.
Annem, annem. Çok yalnızım, sana gel diyemem.
Bak kızacağım ama artık. Kızacağım.
Pardon abla, niye kızıyorsun ya?
Sabit dur. Hadi.
Sinem Hanım anneniz.
Şu an bakabilecek gibi duruyor muyum? Durmuyorum. Bırak çalsın. Peki. Bırak kuzucuğum çalsın lütfen. Hadi sabit dur bak.
Kızım açmıyor işte. Kadıncağız doktor, demek ki işi var. Hadi uzatma da gireyim şöyle içeri. Hadi rahatsız etme beni.
Ben diyeceğimi dedim teyze. Özür dilerim. İyi günler.
Kızım. Aa. Densiz terbiyesiz. Tüh. Görüyor musun şu başıma geleni?
Hırlı mıdır, hırsız mıdır, arsız mıdır belli değildir be. Belli değildir kimdir o. Ha, dur. Ha. Alo, Esma Hanım, nasılsınız?
Ha Hamiyet, senin iş nasıl gidiyor? Alışabildin mi bari?
Alıştım, alıştım. Sağ olun, gelininizle de pek bir güzel anlaşırız. Bu bıcıkla da çok güzel anlaşırız. Yalnız bir sıkıntım var, sizin oğlan birazcık dağınık. Onu diyeyim de ben. Ha. Anne istiyor evet. Ay, Esma Hanım çok özür diliyorum. Dışarıda biri var. Gitmek bilmedi.
Kimmiş o?
Ne bileyim ben. Tanımam etmem. Güya Sinem Hanım'ın anasıymış.
Şöyle siyah saçlı, kasım kasım kasılan gıcık bir tip mi?
Ah, ah, işte ondan. Ya neymiş efendim? Evi teftiş edecekmiş bu beni.
Teftişe gelmiş. Kızım, Sinem'in anası o.
Anası mıdır?
He.
Tabii, tabii ben o zaman çok büyük ayıp ettim be ya.
Ne diye teftiş edecekmiş ki seni?
Ne bileyim ben? Almadım ki içeri surayım.
Nur karısı benim bulduğum kızı teftişe gelmiş. Görüyor musun?
Ya boş ver Esma, bırak. Ne yaparsa yapsın.
Bırakmam. Hamiyet kızım bak hele. Şimdi senle bu Nur Hanım'a bir oyun oynayacağız.
Dostum. Ya dünden beri Arzu'yla var ya biriz, biriz sorma. Lan bilseydim daha önce kavga ederdim.
İyi bari kanka, senin işine yaramış.
Ne lan bu yüzünden düşen bin parça?
Yorgunum be abi. Abi dayağı atan benim. Dayak yemiş gibiyim. Sağ olsun Sinem psikolojik şiddet uyguluyor.
Yorgun musun?
Of, yorgunum, çok yorgunum. Acil kudurdu yine. Parti var resmen. Kız kavgası çıktı bir de başımıza.
Nasıl ya?
Vallahi bir kız için birbirlerine girmişler. Manyak bunlar ya. Birbirlerini öldürmeden rahat etmeyecekler. Adamların hepsi delirmiş yani. Hepsi.
Sen de sanki böyle Ali ile kapışmış gibi falansın hani. Telefonların da durmuyor.
Ay hiç çekemeyeceğim. Anne yok ha. Allah affetsin Allah. Hiç konuşamam. Şiştim zaten. 5 dakikalık kahvem olan var. Hiç heder edemem.
Sinem de açmadı, geri de dönmüyor. Ölsem kalsam umuru değil yani.
Teyze.
Kızım sen deli misin, çatlak mısın? Ne diye dilenci gibi kapının önünde tutuyorsun beni?
Gel teyzem gel. Şimdi Esma Hanım'la konuştum. Sen Sinem Hanım'ın anasıymışsın.
Hala bana teyze diyor. Sanki senin yaşın benden çok küçük. Teyzeymiş.
Laf mı soktu bana?
Ece nerede?
Odasında uyuyor.
Aa, şu hale bak ayol. Daha neler, çingene çalmış, çenge oynamış maşallah. Üf.
Ama bir sebebi var müdürüm. Neymiş Allah aşkına? Onur'la ilgili ne gerekiyorsa yapalım.
Bu ne rahatlık ayol. Kızım.
Ha teyzem.
Bu evin pisliği ne? Sen nasıl bakıcısın?
Aman. Hallederiz be teyzeciğim, sen bak keyfine. Zaten onlar akşama kadar gelmezler. Da şu dizi bu bitsin ne olursun.
Delirtme beni, topla şu ayaklarını.
Ama en heyecanlı yeri gitti be teyze be. Hmm. Yiyeceğim mi?
Sen görürsün gününü, dur. Terbiyesiz.
Bu işin altında kalmayız değil mi?
Ah ah.
Bilmiyorum.
Tüh tüh.
Tam tanımadığımız biri için bu kadar riske değer mi?
Beni teftiş edecekmiş. Kukuş karı kukuş. Pislik içinde badem karıyoruz. Üf üf.
Beni gördüğüne bu kadar sevinme, ağlayacağım şimdi.
O sevinç bana ait canım. Yok mu senin meyhanede Bülent'le işin filan?
Allah'ın izniyle şu kapıdan bir gireydim öyle kovaydım be Sinem.
Aa, anne?
Aa, ben şirkette bir şey unuttum, onu halledip geliyorum.
Ali buraya gel.
Kaç kez aradım seni, niye açmıyorsun telefonunu?
Duymadım. Vallahi duymadım ya. Allah Allah, ne oldu, hayırdır?
Ne olacak? Felaket oldu, felaket. Ananın sözünü dinlemedin, kendi başına iş yapmaya kalktın. Gel de yediğin haltı gör şimdi, gel gel.
Ne oldu?
Ne olacak? Annenin Esma Hanım'ın bulduğu kızı diyorum. Ayrıca Esma Hanım'a öyle bir kızı benim evladımın evine soktuğu için teşekkürlerimi de ilet, tamam mı?
Ne var evde ya?
Gel gel de dağınıklığı, pisliği, rezaleti görsen.
Ben bulmadı ki, kızım buldu be kardeşim ya.
Ne var evde ben anlamadım ki.
Allah Allah.
Allah Allah. Ne? Ne var anne işte, çiçek gibi. Aşk olsun yani. Ödümü patlattın anne. Aşk olsun.
Kızım vallahi buraları böyle değildi. Dandiniydi, dandini.
Anası ayrı deli, kızı ayrı deli.
Hoş geldiniz Sinem Hanım. Hoş geldiniz.